Günaydın Sayın Vekilim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Efendim, dün otuz Ağustos'la alakalı haber bültenimizi sunduk. Bugün devam ediyoruz. Çünkü yüzlerce, binlerce sadece İzmir'den değil Türkiye'nin her yerinden mesajlar geliyor. Akıl almaz bir şekilde öğrencilerimiz pandemi sürecinde sınavlara girerken bir Haziran itibariyle sahiller dolup taşarken, buna izin verilirken on beş Temmuz kutlamalarına yoğun bir katılım sağlanmışken, kutlanmışken, Ayasofya'da ibadete açıldığında Ayasofya'nın on binlerce insanı meydanda toplamışken, Türkiye'nin en büyük ve en önemli günü olan otuz Ağustos Zafer Bayramı İçişleri Bakanlığı'nın yanı yayınladığı genelgeyle yasaklandı efendim. Yüzlerce, binlerce tepki alıyoruz dünden beri. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz Sayın Vekilim?
Mustafa'cığım, e, öncelikle e, güzel İzmir'in, e, güzel ülkemin, e, güzel insanlarını sevgi, saygıyla e, selamlıyorum. E, size de e, çalışmalarınızda e, başarılar dilerim.
Sağ olun.
otuz Ağustos e, Zafer Bayramı nedeniyle e, valiliklere genelge e, gönderildi. E, bu genelgeyi e, ben de okudum. E, bu toprakları bize vatan yapan otuz Ağustos Zaferi'nin kutlamasını çelenk sunmak ile sınırlandıran, bunu e, kesinlikle bizim e, kabul etmemiz e, mümkün değildir. Ülkemizde yaşayan seksen üç milyon insana saygısızlıktır. Her milletin tarihinde bazı önemli dönüm noktaları vardır. Bizim zengin tarihimizde önemli dönüm noktaları bulunmaktadır. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç İstanbul Fethi, yine çok büyük bir dönüm noktası. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Zafer Bayramımız, milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde emperyalizme karşı savaş meydanında kazandığı otuz Ağustos Zaferi'nin yıl dönümü yaklaşır, yaklaşırken Ayasofya'ya cami açılışında binlerce kişiyi bir araya toplayan, vatandaşı krediyle tatile gönderen, on beş Temmuz'u üç bine yakın etkinlikle e, kutlayan Öğrencileri pandemide e, sınava sokan saray hükümeti otuz Ağustos törenleriyle ilgili olarak birdenbire salgının zirve yaptığı dönemdeki önlemlere geri döndü. Gerekli her tedbir alın, alınmalı. Buna kesinlikle biz de katılıyoruz. Ancak bu tabloda bir dengesizlik var. Milli bayram alerjisi mi depreşti sarayın? Pandemide ikinci dalga mı başladı? Yoksa sarayın her milli bayramda, her milli bayramda yakalandığı hastalık mı depreşti? Ben bir de şunu soruyorum. otuz Ağustos'ta ve otuz Ağustos'un bulunduğu haftada başka hangi etkinlikler yasaklandı? Yani Covid on dokuz kalabalıklar halinde denize girenler, namaz kılanları, asker gönderenleri, düğün yapanları etkilemiyor ama milli bayramları ve Atatürk'ün adı geçen her şeyi etkiliyor. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Milli bayramlarını kutlamayan milletler dini bayramlarını kutlayacak vatan bulamazlar. Ulusal Kurtuluş Savaşı sonrası Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını bize bıraktığı bağımsız, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ve güzel vatan için sevgi, saygıyla anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Sayın Vekilim, Malazgirt dokuz yüz kırk dokuzuncu Yıl Dönümü Okçular Vakfı'nın hazırladığı organizasyonla devam ediyor. Önemli günlerimizden bir tanesi, dönüm noktalarımızdan bir tanesi bin yetmiş birde Alparslan'ın bize Anadolu'nun kapıları açtı, Anadolu'nun kapılarını açtığı tarih. Mutlulukla ve büyük bir coşkuyla tabii ki karşılıyoruz. Ama bu otuz Ağustos Zafer Bayramı, dünden beri yayın yapıyoruz. Binlerce mesaj geliyor. Şu anda da yüzlerce mesaj geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dönüm noktalarından bir tanesi. Siyaset üstü, partiler üstü bir durum değil midir otuz Ağustos? O kadar önemli değil midir? Neden bu kadar hafife alınıyor, basite indirgeniyor sizce efendim?
Şimdi otuz Ağustos'u iyi anlamak ve iyi anlatmak gerekiyor. otuz Ağustos Ulusal Kurtuluş Savaşı sonrası Ülkemizde e, milyonlarca e, insanlarımız bir araya gelmişler. Doğudan batıya, kuzeyden güneye herkes e, vatan yaratabilmek için e, bu topraklarda e, emperyalizme karşı savaşmış. Biz e, otuz Ağustos'u eğer anlamak istiyorsak Çanakkale'deki e, şehitlerimize ve onların e, anıt mezarlarına iyi bakmamız gerekiyor. Kocatepe'deki e, mezar taşlarına baktığımızda bu topraklarda e, doğudan ve batıdan kimliği ne olursa olsun Türkiye'de evet ben Türk'üm diyen, Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayım diyen, Ulusal Kurtuluş Savaşı lideri Mustafa Kemal'in yanındayım diyenler ve bugün e, bu ülkeyi bize armağan etmişlerdir. Hele hele Polatlı'daki ben anıt mezarlarını dolaştım. O dolaşmış olduğum yerde subayların, astsubayların, askerlerin, köylülerin bu vatan için nasıl savaştıklarını, nasıl mücadele ettiklerini e, ben e, oralarda yaşadım. Bir, birebir yaşadım o mezarlıkların içerisinde, o anıt mezarlığını ziyaret ettiğimde. Dolayısıyla bugün onların kemiklerini sızlatmaya hakkımız yok. Eğer biz otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayamazsak, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ve bize bu ülkeyi emanet edenlerin kemiklerini sızlatmış oluruz. Dolayısıyla bugün başta tabii ki Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları emperyalizme ve faşizme karşı büyük bir zafer kazanmışlar. Ama bugüne geldiğimizde emperyalistlerin istediği ve Ulusal Kurtuluş Savaşı gibi vermiş olduğumuz emperyalizme karşı bu mücadeleyi gölgelemek isteyenlere e, boyun eğmek e, bana göre kesinlikle doğru değildi diyorum. Ben e, bu toprakların çocuğuyum, bu ülkenin insanıyım. Bugün Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi'nde e, milletvekiliyim. Biz koşullar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun otuz Ağustos e, Zafer Bayramı'nı e, mutlaka ama mutlaka biz e, kutlamalıyız diyorum. Bir kez daha e, başta Mustafa Kemal'e ve onun silah arkadaşlarına bağlılığımızı e, alanlarda ve sokaklarda e, kutlayacağımız otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla e, mesajını, e, mesajımızı vermemiz gerekir diye düşünüyorum.
Sayın Vekilim, e, yüzlerce mesaj geliyor. İzmirlilerin size selamı var bu arada, iletelim. E, biz Şöyle bir şey söyledik.
Çok teşekkür ederim.
Siz de aynı çağrıyı yapar mısınız? İzmir ve tüm Türkiye'ye, bizi seyreden herkese otuz Ağustos'ta herkes evinde, iş yerinde, penceresinde arabasını bayraklarla donatsın ve o kahraman şehitlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına bağlılığımızı okuyacağımız dualarla, göstereceğimiz saygıyla da analım, gösterelim istiyoruz. Sizin böyle bir duyurunuz var mı İzmirlilere?
E, tabii e, otuz Ağustos e, Zafer Bayramı e, en büyük bayramlarımızdan biridir. E, mutlaka e, biz bu e, bayramımızı kutlamalıyız. Eğer otuz Ağustos e, Zafer Bayramımızı e, kutlayamazsak biz e, bu topraklarda e, bağımsızlığımızı e, kaybetmiş oluruz. E, bu topraklarda e, Mustafa Kemal'in e, en büyük eseri dediği e, Cumhuriyeti e, yaralamış oluruz. Yani dolayısıyla e, otuz Ağustos e, Zafer Bayramı'nı koşullar ve şartlar e, ne olur ne olursa olsun öncelikle tabii bulunduğumuz e, mahallelerde, e, alanlarda, evlerde, hatta dağlarda e, Türkiye'nin e, siz neresinde olursanız olun bayrağınızı sağ elinize Türk bayrağını, sol elinize Mustafa Kemal'in bayrağını, yaşasın bağımsız, demokratik, layık e, Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın otuz Ağustos Zafer Bayramı diyerek e, ben e, herkesi alanlara ve sokaklara e, Türkiye'nin e, ve ülkemizin en büyük bayramlarından e, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı e, kutlamaya davet ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Bizlerle değerli zamanınızı paylaştınız. İzmirlilerin size selamı var. Biz de selam ve sevgi sunuyoruz efendim.
Ben de onlara e, çok e, selam ve saygılarımı iletiyorum. E, yine de söylüyorum. E, bunlar gelip geçecek. E, ancak tünelin ucunda eşitlik var, özgürlük var, demokrasi var. E, tünelin ucunda bağımsız, demokratik, layık e, Türkiye var. Tünelin ucunda e, tabii ki halkın iktidarı var. Her yerde söylediğimi e, senin programda da söylemek istiyorum. Bu topraklar güzel topraklar. Bu topraklar zengin topraklar. Bu topraklar bizim topraklar. Bölüşürsek tok oluruz.
Bölünürsek yok oluruz, birleşirsek var oluruz diyorum. Bizi izleyen tüm İzmirlilere ve ülkemizdeki güzel ülkemin güzel insanlarına sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.
Sağ olun Sayın Vekilim. Çok teşekkür ederim. Biz de selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Kani Beko, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili duygu ve düşüncelerini aldık. otuz Ağustos'la alakalı da düşüncelerini arz et, e, sizlere aktardı efendim.